Hoş geldin bebeğim.
Hoş buldum.
Adın ne?
Su.
Annenle geldin.
Evet.
Ne iş yapıyorsun?
Üniversite sınavına hazırlanıyorum. Mezunum.
Liseden yeni mezun oldun. Anneni mi seviyorsun babanı? Bu yaştaki çocuğa
Ben iki iş birden yapıyorum.
Nerede çalışıyorsun?
Ondan sonra çiçekçiye gidiyorum.
Aylık ne kadar alıyorsun çiçekçiden?
Abi vallahi 5, 6, 7.
Aylık 5-6 mı?
Patronum.
O yüzden bu kadar mutlusun.
Part time.
Lan part time bile olsa 5000 6000 aylık mı olur oğlum?
Yedikleri içtikleri ayrı ama.
Onları da alın. Bir de kin kral üstüne. 5-6 bin ne oğlum? Arkadaşlar 5000 aylık duydunuz mu? Ben 97'den beri duymuyorum 5000 aylık.
Yatıyor bir de çiçekçide.
Yenge istiyorsan sokakta yatır. Yenge cadı ha. Yatıyor bir de, daha ne yapalım Hasancan? Hayatta en pişman olduğunuz ilişkiniz hangisiydi ve ne için pişman oldunuz?
Abi ben ilişkilerimle ilgili burada konuşmayayım.
Sen kimsin lan? Senin kaç tane ilişkin oldu şu ana kadar?
<laughs> Olmadı abi.
Niye erkek arkadaşın yok?
Sen hiç olmadı gibi algıladın ama benim kızım var.
Ha, evlenip boşandın.
Evet.
Nafaka almıyorsun.
Alıyorum canım.
Bir asgari ücret veriyor mu nafaka?
Tabii.
Ulan evlenip boşansan... Senin yanında çalışacağına biriyle evlenip boşansaydın bir asgari ücretten fazla nafaka alıyordun.